Yunus ortağım. Aç bakın pergelleri. Arasından geçeceğim.
Aa, what? Ya geçemezsen Dolly. Ya sıkışır kalırsan burada. Vallahi ömür boyu seninle yaşayamam. Belinde acıtacak.
Devir abicim, Allah'ını seversen kalk oyna ya. Sen kemikli adamsın ha. Ya Devir abide ne sürpriz figürler vardır ha. Aha.
Abi be, ya keşke bir dansöz çağıraydık.
Sus lan Reşit Altı. Reşit Paşa olunca dansöz de oynatırsın, virtüöz de. Bana bakın beyler, bu gece temiz bitmeli. Niye? Yarın düğünüm var. Yapıştır.
Ya Zeynep'ciğim üzülme artık ne olur. Bak abiler yapar arada böyle. E, abim de Mürsel'e neler yaptı, hala da yapıyor. Katip abi de abime yapacak ki doğanın dengesi bozulmasın.
Gelinliği bırakıp gitti. Düğüne gelmeyecek.
Zeynep kızım, istersen abinle bir konuşayım ha.
Yok Kudüs baba, hiç gerek yok. Şimdi ters bir şey söyler, olaylar iyice içinden çıkılmaz bir hal alır. Yalnız ben bu gece evde kalayım. Abim gitmeden son bir kez göreyim.
Git kızım git. Katip oğlanın inadı benimkinden keskinmiş. Hadi yavrum.
Şu hale bak ya. Yani elimizde iki ülkeyi bile birbirine düşürecek kadar önemli bir belge var. Biz burada iki aileyi birbirine düşüremedik ya. Mektubu yırtıp atayım öyle mi?
Senin ağzını var ya, ağzını yüzünü döverim. Allah gerizekalısı seni. Gerizekalı! Başımıza ne geldiyse senin her dediğine mala gibi evet dediğimiz için geldi. Seni mirasımdan mahrum ederim ha. Ama Zeynep'i genetik mirasımdan mahrum edemem. Şimdi gidip bu düğünü kökünden çözeceğim.
Abi? Abi!
Beş dakika aşağı in, bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Babacığım. Aç ağzını. Aç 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 uçak.
Benim de oğlum var. Sanki eşim hamile, kritik bir durum var. Ya çocuğu ya da anneyi tercih etmek zorundasın. Belki ben ikisini de kurtarırım. Belki ikisini de kaybederim. Benim durumum daha kritik.
Aç ağzını aç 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 aç. Dur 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 oğlum dur. Dur. Aç ağzını, uçak geliyor.
Ne söyleyeceksen çabuk söyle Bilal. Abim hala yukarıda.
Zeynep bak. Bu mektubu sana vermemek için kendimden çok mücadele ettim. Sonunda ben kazandım. Cevahir senden çok önemli bir şey saklıyor.
Ne saklıyor? Küçükken bakkaldan senin için bir şey mi çalmıştı? Ha?
Zeynep bu düğün hiç olmayacak. Çünkü Cevahir zaten evli, mutlu ve çocuklu. Çocuğu ilk evliliğinden, mutluluğu e, ikinci evliliğinden. Şu mektubu lütfen bir okur musun? Belki de ortaya çıktıktan sonra sana kaktıracaktı da, aa bilmiyorum benim haberim yoktu falan diyecekti.
Ben de bunu yedim değil mi? Basbayağı sen hazırlamışsın. Baksana şerefsiz Cevahir diye başlıyor.
O genel bir kanı. Ya baksana şurada yazılanlara. Ben burada yazılanları nereden biliyor olabilirim? Bütün bu bilgileri nereden biliyor olabilirim? Bu mektubu nasıl ben yazmış olabilirim Zeynep?
Senin için bundan daha kolay ne var ki?
Bak Zeynep, ben seni çok seviyorum. Gel benimle evlen. Çocuklarımız falan olsun, mutlu olalım. Baktım benimle mutlu olamıyorsun. Bir çocuk daha çakarız. Cevahir'le evliliğin benim intiharım demek. Vallahi billahi bir mektup yazar. Suçu ikinizin üzerine atarım. Yapma kurban olayım bari şu nikahı ertele.
Bu mektup doğru olsa bile, ben Cevahir'le evlenmesem bile seninle evlenmem. Seninle sevgili olmam. Hatta evlendikten sonra seninle arkadaş bile kalmam.
Bundan sonra yapacak tek bir şey kaldı.